Vural bu belgeyi hatırlamadığını söyledi. Vural'dan o dönemde şehit edilen bazı askerlerin de suikastlerle öldürüldüğüne dair belgeler çıktığı iddia ediliyor.
3. Ergenekon iddianamesine giren eski MİT çalışanı emekli albay Hüseyin Vural'da bulunduğu iddia edilen şok belge, şüpheli bir uçak kazasında hayatını kaybeden eski Jandarma Genel Komutanı Eşref Bitlis ve ekibinin ölümlerini yeniden gündeme getirdi.
Hüseyin Vural Vural.
İddianamede Ergenekon silahlı terör örgütü yapılanmasında fikri ve ideolojik olarak örgüt üyelerinin eğitimiyle görevli kişi diye gösterilen emekli albay Vural'da ele geçirilen belgeler geçmişteki şüpheli subay cinayetlerine ışık tutacak nitelikte.
Ben de bilsem.
Orgeneral Eşref Bitlis'le ilgili belgede Eşref Bitlis'in kadrosu suikastlerle öldürülecek ifadeleri yer aldığı iddia ediliyor. Belgede ayrıca görevi başında öldürülen Tuğgeneral Bahtiyar Aydın ve Albay Rıdvan Özden'le emekli olduktan sonra evinde uğradığı silahlı saldırı sonucu öldürülen Korgeneral İsmail Selen'in de suikaste kurban gittiğine dair bilgiler yer alıyor.
Nereden bileceğiz çocuklar? Durun ya.
Vural evinde çıkan belgeler için bu belgeyi hatırlamıyorum dedi. Hüseyin Vural, 4 Nisan 2008'de Erol Mütercimlerle yaptığı ve teknik takibe takılan telefon konuşmasında da emekli Tümgeneral Memduh Ünlütürk'ün Ergenekon'u bildiği ve bunu konuşmaya çalıştığı için öldürüldüğünü anlatıyor.
Hiç kimse bilmez bunu. İstanbul grubunun askerleri bilir. Anladın mı? O seninki bir şeyler söylüyorsa o hain herif, Memduh Ünlütürk. O belki bunları ellerine geçti tabii konuşmadan.
Ha, o bunu biliyor o.
Bunu söylemeye çalıştı o.